Tasavvuf ve tarikat kitaplardan öğrenilir mi diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, eğer bu soruyla kastımız tasavvuf ve tarikatın tarihi, tabakatı gibi meselelerse elbette bunları kitaplardan öğrenebiliriz, öğreniyoruz zaten. Bu tarz bilgilerin tasavvufa dair tarihi sürecin, meşayihin tabakatının, sufiyenin tabakatının kitaplardan öğrenilmesi elbette zaruri bir meseledir. Ancak tasavvufla şayet kastımız tasavvufta bir vecibe olarak bize yüklenen ameliyelerin bizim üzerimizde bırakacağı tesir, iras edeceği maneviyat gibi meselelerse bunları kitaplardan öğrenmemiz mümkün değildir. Bunlar yapılan vazifeler neticesinde bizatihi hissedilerek, yaşanarak elde edilecek olan bilgilerdir, elde edilecek olan hislerdir. Nitekim İbn Acibe Rahimehullah'ın tasavvufa yönelik yapmış olduğu tarif de bu meseleyi ortaya koymaktadır. Tasavvufu şöyle tarif eder: İlmun yu'rafu bihi keyfiyetus suluk ila hadrati melikil muluk. Yani meliklerin meliki olan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun manevi katına nasıl sülük edilip manevi bir yürüyüş yapılacağını beyan eden ilim şeklinde tarif eder tasavvufu. Bu tariften de anladığımız üzere tasavvuf daha ziyade keyfiyet üzerinde durur. Bizim malumat odaklı bilgiler olarak kendilerini nitelemiş olduğumuz bilgiler ise daha ziyade kemmiyete yönelik bilgilerdir. Onun için keyfiyetle alakalı bilgiler elbette halle taalluk eder. Halle taalluk edince de bunlar mutlaka yaşanarak elde edilecek olan şeylerdir. Bu vesileyle tasavvufun nasıl imanımızda bir yakin sağlayacağı ve amellerimizde kolaylığın nasıl bize temin edeceği gibi şeyleri kitaplardan belki okuruz, meşayihtan okuruz, eskilerden. Ancak işin tam anlamıyla idrak edilmesinden bahsediyorsak bunu mutlaka ama mutlaka tasavvufun bize yüklemiş olduğu vazifeleri yapmakla ve yapma neticesinde de yaşamakla öğrenebiliriz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.